Merhabalar, bu videoda sizlere daha önce Full P C B kartımızı e, tanıtmıştım. Gördüğünüz gibi bu robotumuz Full P C B olarak üretildi. Şimdi Bluetooth modülünü test edeceğiz. Yani Bluetooth'la sürmeye çalışacağız. Hemen gördüğünüz gibi aracımızın açma düğmesinden aracımızı açıyoruz. Daha sonra kendi yazmış olduğumuz araç kontrol uygulamamızı çalıştırıyoruz. Çalıştırdıktan sonra bağlan butonuyla modülümüzü bulup, modülümüz şu an H C sıfır beş, bununla bağlantı kurması için üzerine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bağlantımız gerçekleşti. Şimdi aracımızı sürerek testini gerçekleştirelim. Hızı, hızını biraz yavaşlat. Daha da yavaşlat. Bu aracın motorları çok hızlı. Evet. Sür. İleriye doğru sür. Evet, gördüğünüz gibi aracımız son derece stabil bir şekilde hareket ediyor. Burada da gördüğünüz gibi aracımız gayet güzel çalışıyor. Evet, başka ders ve çalışmalarda yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.